Merhaba hanımlar, Derya Topak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilir ve yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Ayrıca beni Derya Topak Instagram sayfam üzerinden de takip ederseniz çok sevinirim. Bugün size şöyle yıldız pullu çok zarif bir oyanın yapımını anlatacağım. Model aslında basit bir model ama bazı püf noktaları olduğu için onlara dikkat etmek gerekiyor. Biraz başta onlar elimizi oyalayabiliyor ama onun dışında eliniz alıştığında çok rahat giden bir model. Bu modelimde ben şöyle yıldız pleksi pul kullanıyorum. Şöyle normal pullardan bir tık kalın pleksi pul olarak geçiyor bunlar. Isıya dayanıklıdır. Elde yıkamaya uygundur. Renk atmaz, boya vermez, soyulmaz şeklinde. <clears throat> Şöyle bu pulun farklı renkleri de, yani gold'u mevcut mesela elimde. Bunları sipariş vermek isterseniz Derya Topak Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Kullandığım örtü şu an ben krep namaz örtüsü kenarına yapacağım bu modeli. Bebe mavisi olarak geçiyor. Buna ip bulmakta çok zorlandım. Altın Başak'ta, Leylak'ta falan bu tonu bulamadım. Şöyle Akbel diye bir markanın şöyle 363 numarası bu yazmaya çok uydu. Yani bu örtüye çok uydu. Evet, modelimi anlatmaya başlayacağım. Dediğim gibi bu ürünlerin siparişini de Derya Topak Instagram sayfamdan verebilirsiniz. Gold rengi de mevcuttur. Birçok renk, yani birçok modelde mevcuttur. Bunun yanı sıra şöyle ben şunları da göstermek istiyorum. Şöyle damla pullar. Bunlar da daha ince olan pullardan. Bunlar da aynı zamanda ısıya dayanıklıdır. Bu pulların da siparişini oluşturabilirsiniz. Şöyle renk renk, model model birçok çeşit mevcut. Evet, artık modelimi anlatmaya başlıyorum hanımlar. İpimizi tığımıza sabitliyoruz ve şöyle tığ batımını da göstermek istiyorum. İki zincirle tığladım. Herhangi bir tığ batısına giriş yaptım. İpimi burada sabitledim. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet zincir çektim. Şöyle yıldızımı alıyorum, pulumu. Tersi düzü var mı diye soran hanımlar oluyor bazen. Şöyle düz yüzü, arkası bombeli bir kısmı var. O kısımda düz kısmı hanımlar şöyle tığımın ucuna taktım.
Şöyle göstereyim. Burası önemli. Bu şekilde ilmeğimi zincirimin olduğu ilmekten geçirdim ve burada bir sabitleme yaptım. İpim altta, tığım üstte, aradan da yıldızımı çevirdim. 1 2 doladım. Bir tane atlıyorum. Hemen yanındaki tığ batıya giriş yapıyorum. 2 2 2 şeklinde çıkarak burada bir trabzan oluşturuyorum. Hemen 1 2 3 4 5 ve 6. 6 adet zincir çekiyorum. Bir tane tığ batısı atlayarak hemen yandaki tığ batıya şu şekilde ilmeğin içinden geçerek sabitliyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 adet zincir çekiyorum. Yıldızımı aldım, şöyle tığımın ucuna taktım. Burayı tekrar göstereyim hanımlar. Şöyle yıldızın içinden ilmeğimi çıkardım. Hemen diğer ilmeğimin içinden tığımın üzerine ip almadan geçirdim. 2 tane doladım. Bir tane tığ batısı atlayarak hemen yandaki tığ batıya giriş yaptım. 2 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 adet zincir çektim. Bir tane tığ batısı atladım. Hemen yanındakinde şu şekilde kapattım. 6 adet zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim hanımlar, ütülendiğinde daha muntazam duruyor. Şöyle modelimiz. 6 adet zincirimi çektim. Yıldız pulumu alıyorum. Şöyle tığımın ucuna takıyorum. Şöyle yıldızımın içinden geçtim. İlmeğimi bu zincirimin içinden geçiriyorum. Şöyle 1 2 doluyorum. Bir tane tığ batısı atlayarak hemen hemen yanındaki tığ batıya giriyorum. 2 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 adet zincir çektim. Bir tane tığ batısı atlıyorum. Hemen yanındakine şu şekilde kapatıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 adet zincirimi çektim. Pulumu aldım. Şu şekilde içinden geçtim. Ama ilmeğimden çıkartmadım. Hemen şöyle tekrar ilmeğimin içinden geçirerek sabitlemiş oldum. 2 tane tığımın üzerine doladım. Bir tane boşluk bıraktım. 2 2 2 şeklinde çıktım.
6 adet zincirimi çektim. Hemen bir tane boşluk bırakıyorum tığ batı. Burada kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet zincirimi çekiyorum. Umarım anlaşılır oluyordur hanımlar. Yani şöyle detaylı anlatmaya çalışıyorum ama şöyle pulumu tığıma takıyorum. İlmeğimi içinden geçirdim ve hemen zincirimin içinden ipi almadan üzerine tığımın, pardon, böyle tığımın üzerine iki doladım. Bir tane tığ batısı atladım. Hemen yandakine girdim. 2 2 çekerek üçlü bir trabzan yaptım. 2 3 4 5 ve 6. 6 adet zincir çektim. Bir tane tığ batısı bırakıyorum. Şu şekilde içinden geçerek sabitliyorum. 6 zincir çektim. Bir kez daha yapacağım inşallah. Ondan sonra videoyu uzatmak istemiyorum. Şöyle yıldızımın içinden geçtim. Tekrar ilmeğimi çekmiş olduğum zincirin içinden geçirdim. Tığımın üzerine 2 doladım. Bir tane boşluk bıraktım. Hemen yandaki tığ batıya girdim. 2 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 ve 6 ve kapattım. Evet hanımlar, modelimiz şöyle ben kapatayım sökülmesin. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ütülemesi biraz zahmetli, yıldız olduğu için hani biraz da uğraştırıyor. Onun için hani böyle bir kenar yaptıktan sonra önce tersten sonra düzden ütülerseniz muntazam duracaktır. Umarım anlaşılır bir video olmuştur hanımlar. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Ayrıca yıldız kullanmak zorunda değilsiniz. Bunun yerine farklı pullar da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Benim müşterim bu şekilde istediği için ben modelimi bu şekilde kurdum. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hepinize teşekkürler.